Bugün Siverek ilçemizde bundan sonra Siverek Belediyesi'ni idarede idare edecek olan belediye başkanımızın seçimini yaptık. Ben öncelikle seçim sürecinde gösterdikleri duyarlılıktan dolayı bütün belediye meclis üyelerimize çok teşekkür ediyorum. İnanıyorum ki Ayşe Çakmak hanımefendinin bundan sonra Siverek ilçemizde yapacağı çalışmalar, belediyede yapacağı çalışmalar aynı zamanda Siverek'imize büyük yatırımların gelmesine vesile olacaktır. Bizim yerel yönetim anlayışımız vatandaşa hizmet anlayışıdır.
Gerçekten bugün için bizim açımızdan çok önemli bir gün, önemli bir adım attık inşallah hep birlikte arkadaşlarımızla beraber. Firesiz bir şekilde AK Parti ruhunu, AK Parti dayanışmasını çok güzel bir şekilde sergileyen arkadaşlarıma ben hasreten öncelikle teşekkür etmek istiyorum. Hiçbir şekilde bir tereddüte mahal vermeden, bir fitneye sebebiyet vermeden bu duruşu, bu dik duruşu sergiledikleri için ki onların zaten onlara yakışan da oydu. Ee, bütün bu söylentileri boşa çıkararak böyle bir duruş sergiledikleri için öncelikle ben çok teşekkür ediyorum. Tabii Ayşe Hanım, onu öncelikle tebrik etmek lazım. Hayırlı olsun inşallah. Bundan sonra inşallah arkadaşlar, tabii baştan beri aslında bizim arzuladığımız buydu. Daha fazla demokratik, daha katılımcı, daha çoğulcu bir e, anlayışla, bir yönetim anlayışıyla inşallah Siverek Belediyesi'ni hep birlikte, bakın ben kendim adıma değil, bir şahıs adına değil, hep birlikte bütün arkadaşlarımızla beraber istişarenin ehemmiyetine binaen ona daha fazla ehemmiyet vererek Siverek Belediyesi'ni hep birlikte yöneteceğiz inşallah. Daha önce niye olmadı, nasıl olmadı hiç geçmiş defterleri açmadan, geçmişi siz benden çok daha iyi biliyorsunuz. Ama inanın ben arzu ettiğim bir manzara değildi, bir durum söz konusu değildi kesinlikle. Benim arzu ettiğim tablo inşallah buydu ve bugünden sonra adeta yeniden kazanmış gibi, sıfırdan kazanmış gibi bir Siverek'te bir belediyecilik anlayışını, AK Parti belediyeciliğini inşallah hep birlikte tesis edeceğiz. Sizlerle beraber ve değerli başkanımızla beraber. Tabii burada en büyük avantajımız değerli Mücahit Bey'in e, bahsettiği gibi değerli başkanımızın, Sayın Cumhurbaşkanımızın buna çok önem veriyor olması. Elbette ki bütün AK Parti belediyeleri bizim için çok önemli, bütün belediye başkanlarımız çok önemli. Ama ben eminim ki Sayın Cumhurbaşkanımız, ki dün bunu birebir müşahede ettik, gördük. Bundan sonra özellikle Siverek'e çok daha fazla ehemmiyet verecek ve kendisi bizzat üstünde duracak ki durduğunu da gösterdi. Dünden beri birebir takip ediyor, arıyor. Geldiğimiz günden beri akşam aradı, biraz önce aradı. Neticeyi kendisine bildirdik. Hiç bizim bildirmemize gerek kalmadan zaten kendisi o kadar yoğun meşguliyetinin içinde Siverek'te seçim ne oldu, durum ne oldu diye birebir takip ediyor. Allah ondan da ebeden razı olsun inşallah.
Tabii bu avantajı hep birlikte kullanacağız arkadaşlar. Bundan sonra fitneye, dedikoduya, hiçbir şekilde o alışılagelmiş siyaset tarzına hiçbir şekilde mahal vermeden sizlerle beraber tamamen işimiz hizmet deyip, görevimiz, vazifemiz hizmet deyip özellikle bugüne kadar çok üzüldüğüm ve hiçbir şekilde e, bir türlü netice alamadığım, sonuçlandıramadığım fakir fukara, mağdur, mazlum vatandaşların derdine bundan sonra çok daha yakın bir şekilde müdahil olup onların dertlerine derman bulmanın çaresi ve arayışı içinde olacağız. Gerçek AK Parti belediyeciliğini yani hep birlikte uygulayacağız. Aslında işin özeti gerçek AK Parti belediyeciliği bu şekildedir ve biz bunu maalesef ihmal edilmiş bir dönemi geride bırakarak hep birlikte bundan sonra Ayşe Hanım'ın da başkanlığında bizlerin de Ankara'dan desteğiyle, genel merkezimizin desteğiyle güzel bir şekilde Siverek'te güzel bir yönetim anlayışı sergileyeceğiz. Ve kısa günün kârı, onu da hemen burada siz değerli basın mensuplarını bulmuşken bir müjdeyle başlayalım. Dün Ayşe Hanım'la ve Mücahit Bey'le, il başkanımızla yaptığımız görüşmede Sayın Cumhurbaşkanımıza su durumunu arz ettik. Ve biliyorsunuz isale ve arıtma tesislerinin e, firmadan kaynaklanan bir sıkıntısı vardı. Tekrar yapılması gerekiyordu ihalelerin. Sayın Cumhurbaşkanımız hemen bizim yanımızda e, Bakan Bey'i aradı, talimatını verdi ve ihale tarihi olarak e, biz çıktıktan sonra Bakan Bey bizzat beni aradı ve yirmi iki Aralık tarihi isale ve arıtma tesisinin birlikte tek ihale olarak yapılacak ve yirmi iki Aralık tarihinde inşallah ihalesi yapılacak ve Siverek'imiz arzu ettiği o müjdeye buradan kavuşacak, suya kavuşacak inşallah. Suyun önündeki en büyük engel bu ihaleydi zaten. O ihalenin de ben buradan müjdesini vermiş olayım. Dediğim gibi bu daha başlamadan, makama oturmadan Sayın Cumhurbaşkanımızdan aldığımız bir müjdeydi. Tekrar ona e, teşekkürlerimizi, şükranlarımızı sunuyoruz. İnşallah bunların devamı gelecek, hiç merak etmeyin. Bundan sonra Siverek daha güzel şeylerle, projelerle, AK Parti belediyeciliğiyle bölgede bir numune olarak anılacak. Ve bunda hepinizin desteğine ihtiyacımız var. Özellikle basın mensuplarımızın, değerli belediye meclis üyelerimizin, encümen arkadaşlarımızın desteğine çok ihtiyaç var. Ve bu desteği de Siverek halkının, zaten Siverek halkı AK Parti'ye vermişti. Aslında değişen bir şey yok ama biz AK Parti olarak belki bunu çok güzel bir şekilde sergileyemedik ama bundan sonra Siverek halkına da layık olmaya çalışacağız ve AK Parti belediyeciliğinin ne olduğunu, ne demek olduğunu hep birlikte sizlerle beraber yaşayacağız, göreceğiz ve bunu inşallah eee, bir dahaki döneme kadar Allah nasip ederse sizlerle beraber Siverek'i çok daha iyi bir yere getireceğiz.